Asbayım, bu aşiret işi nereden çıktı ya şimdi? Ne oluyor?
Komutanım, bayrağa saldıran şahıs
Evet.
Bin Talip aşireti reisi Nasır'ın oğluymuş.
Allah kahretsin. Karakuş, hemen kontrol et, komutan makamındaysa bana hemen bildir.
Emredersiniz komutanım.
Haydar Yüzbaşı'yla Serdar Üsteğmen. Onlar ne yaptılar? Hala dışarıdalar mı?
Evet komutanım. Konsolosluğa dönüşleri bildirilmedi henüz.
Komutanım.
Söyle.
Aslı Özkaynak komutanım.
Aslı Özkaynak mı?
Evet komutanım, Nizamiye'de. Acil sizi görmesi gerekiyormuş komutanım. Aslan buyur.
Aslanım hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bir kahve falan? Doğan oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Buyurun lütfen.
Kusura bakmayın böyle haber vermeden apar topar geldim ama durum sanırım biraz acil.
Rica ederim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Kaan'ı aradım, ulaşamadım bu konsolosluk baskınıyla ilgili. Haberlerde gördüm de.
Hı hı. Yani konu Kaan'ın güvenliği bile olsa biliyorsunuz aslanım. Size bir bilgi verme şansım yok.
Hayır hayır, Kaan için ben burada değilim. Bakın konsolosun kızı benim öğrencim. Ve bugün fakültede çok garip bir şey oldu. Ben de buna tanık oldum. Belki bir bağlantısı vardır diye sizinle konuşmak istedim. Tam emin değilim ama galiba öğrencim kaçırılmış olabilir. Ve ben de kimlerin kaçırdığını gördüm.
Çok korkuyorum.
Sen beceremeyeceksin bu işi.
Baba yardım et.
Kızını duydun mu konsolos? Eğer o binayı akşama kadar teslim etmezsen, içindekilerle birlikte teslim etmezsen kızın ölecek, anlıyor musun?
Kaan Yüzbaşı aşiretin tehdidi altında. Bir grup adamım o bina içinde.
Kızın ölecek.
Bir de başkonsolosun kızı kaçırıldı.
Zaten şansın da yok. O binayı teslim et, kızın yaşasın.
Berbat bir gün. Berbat.
Beni anlıyor musun konsolos?
Gir.
Akşama kadar zamanın var. Kızın yarını görsün istiyorsan
Komutanım, Aslanımın verdiği plakayı araştırdık.
Evet.
orayı teslim et.
Araç en son Eskişehir yolu üzerinde 58. kilometredeki kayıtlara kadar görünüyor.
Konuş.
Ancak sonraki kamera kayıtlarında görünmüyor.
Babana anlat onu. Söyle ona. Konuş hadi.
Okan bir harita bul bana oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Astsubayım Çiğdem Teğmen'e söyleyin, tim harekete hazır olsun.
Emredersiniz komutanım.
Konuya gir, konuya. Söyle ona.
Gergin bir bayındır içerisi. Durum nasıl?
Gergin ne kelime Olgun. Gerim gerim gerildim sabahtan beri böyle bir şey yok. Bu nedir abi?
Ha. Sen nereye gidiyorsun lan?
Ne nereye gidiyorsun? Olgun, hiçbir şey öğrenemedin değil mi? Ya sözüm ona aylardır yanımdasın ama benden gram bir şey kaptın mı? Yok. Bir şey öğrendin mi? Yok. Ver bakayım şunu ver.
Ha, ne oldu yine? Yine ne oldu abi?
Oğlum biraz öğrenin şunları güzelim be. Oğlum komi taşır getirir, şef son darbeyi vurur. Burada şef kim?
Kim?
Ben. Komi kim?
Ben.
Aynen sen. Ver bakayım oğlum.
Al lan al. Al. Sanki çok meraklısıydık. Şu hareketlere bak. Şefmiş. Kızılderili şefi senin. Oturan deve. Hay Allah'ım yarabbim.
Konuş. Babana anlat hadi. Söyle ona. Konuş hadi.
Komutanım. Komutanım. Çaylar taptaze komutanım. Baklavalar da Yeter Astsubayımın baklavaları. Ya baklava derken yani Yeter Astsubayımın baklavaları derken kas babında baklavaları değil yani komutan. Yani Yeter Astsubayımın öyle baklavası olmaz tabii. Olabilir ama olmaması iktiza eder yani.
Çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Doğan ne diyorsun oğlum sen?
Akşama kadar teslim etmezsen. İçindekilerle birlikte teslim etmezsen.
Diyorum ki komutanım, Yeter Astsubayımız görevine başlamasının şerefine bu baklavaları şey etti komutanım, almış sağ olsun. Tam iki tane büyük kocaman kutu almış bir de komutanım. Timler de operasyonda olduğu için komutanım bütün baklavalar karargaha kaldı komutanım. Ya komutanım Allah sizi inandırsın. Sabahtan beri var ya Olgun'la beraber böyle baklava manyağı olduk ya komutanım. Bir de Gaziantep galiba çok lezzetli çünkü komutanım, kesenize bereket ziyade olsun komutanım, Allah arttırsın. Acayip güzel komutanım. Ben de dedim ki komutanım bu baklavaları dedim benim dedim albayıma ikram etmem lazım dedim. Böylesi daha doğru olur dedim. Ya benim boğazımdan geçmedi komutanım. Dedim ki albayım komutanıma dedim bu baklavaları dedim ikram etmem lazım dedim komutanım. Buyurun komutanım. Bu da çayınız. Afiyet olsun komutanım.
Doğan ne değişik adamsın sen ya. Ya ben senin kadar çenesi düşük, ağzı kalabalık, gürültücü... Gürültü. Okan, şu videonun sonuna gel bakayım. Şu en sonunda hani adamın kamerayı kapattığı yere. Gel, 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 gel. Heh. Şu sondaki sesi arttırabilir misin? Biraz daha.
Tren sesi komutanım.
Evet. Tren sesi. Yeter kızım. Eskişehir yolunda son kamera kaydı aldığımız yere en yakın tren yolunu bul. Hemen. Okan, Çiğdem Teğmen'e ulaş, harekata hazır hale gelsinler. Acele edin. Doğan.
Emredin komutanım.
Aferin Doğan. Aslansın oğlum sen.
Komutanım baklava içinse Yeter Astsubay getirdi. Ben anlamadım ama sağ olun komutanım.
Neresi?
Bu civardalar.
Doğan, al lan çay getirdim sana.
Yalnız Olgun, bundan sonra bana komutanım çekeceksin, haberin olsun ha.
Allah Allah. O niyeymiş lan?
Yakındır oğlum, çok yakın zamanda ya terfi alacağım ya böyle bir berat ya da bir madalya takdim edecekler bana. O kadar söyleyeyim sana yani.
O kadar söylüyorsun ya. Sana madalya böyle terfi falan.
Evet.
Ulan yürü git işine be, Allah Allah. Oğlum sen buraya gelirken kafanı sağa sola vura vura mı geldin? Nereden çıktı o? Madalyaymış, terfiymiş.
Olguncuğum, az önce harekat merkezinde çok önemli bir sorunu tek bir cümlemle çözdüm. Bak dikkatini çekiyorum. Tek bir cümlemle çözdüm diyorum sana. Yani tam olarak sorun neydi, ne dedim, nasıl oldu, nasıl bitti, nasıl çözüldü hiçbir fikrim yok. Ama albay bana ne dedi biliyor musun? Doğan dedi, sen dedi aslansın dedi. Sen dedi bu karargahın göz bebeğisin dedi. Allah Allah dedi, sen bu dedi askeriyenin dedi, ordunun dedi göz bebeğisin dedi ya.
Ha tabii tabii. Kesin söylemiştir abicim, kesin.
Dedi oğlum dedi. Artık bana desturla yaklaşacaksın oğlum. Ben gideceğim bunu Yeter Astsubay'la da konuşacağım ha.
Ha ne diyeceksin ona? Artık bana desturla mı yaklaşacaksın diyeceksin.
Yok, daha nazikane bir şekilde diyeceğim ki komutanım diyeceğim. Ben diyeceğim albayın diyeceğim sağ koluyum diyeceğim. Benim konumum itibariyle albayımın her anında onun yanında olmam gerekiyor diyeceğim. Artık beni diyeceğim şu eğitimlerden muaf tut diyeceğim.
<laughs> Ha tabii tabii. Aa, tabii bunu söylemen şart abicim. O da sana diyecek ki tabii Doğancığım haklısın diyecek. Diyecek ki hatta senin karargâhtan, koğuştan alalım. Tek kişilik böyle tek odaya alalım seni diyecek. Rahat rahat dinlen diyecek tabii. Yani başka ne diyebilir ki?
Lan bu benim aklıma niye gelmedi oğlum daha önce? Ben bunu istek listeme yazayım.
Yaz.
Benim bu listenin üzerinde çalışmam gerekiyor ya. Bir dakika.
Çalış çalış. Güzelce ne yaz? Hepsini yaz. Ulan sen de bu çene varken var ya senin bu askerliğin bitmez bayındır. Duydun mu beni?
Ya hadi bak işine ya.
Biraz çeneni tut çeneni. Hıyar.
Komutanım çekeceksin bana.
Ha. Hay Allah.
Hatta mı kızım?
Evet komutanım.
Albayım Allah'ını seversen çocuklara ulaştığını söyle bana.
Keşke söyleyebilseydim komutanım. Köyde oldukları duyumunu aldık. Ama en hızlı şekilde bile oraya varmamız 30 dakika sürer. Ve maalesef tavanın bizden önce oraya ulaştığını değerlendiriyoruz.
Ne yaparsan yap. Ne yaparsan yap o çocuklarımı kurtar albayım.
Komutanım.
Gerekiyorsa kanat takacaksınız. Gerekiyorsa uçacaksınız. O çocuklar elinden kurtulacak. Anladın mı beni?
Emredersiniz komutanım.
Komutanım lütfen biraz su için.
Biri Haydar Bozkurt, öbürü Kağan Bozok. Ulan ben bu adamları sokakta mı buldum? Bu altın çocukları it köpek paralasın diye mi yetiştirdim lan?
Teğmenim, telsin başından ayrılma.
Emredersiniz komutanım.
Gel lan buraya.
Doğan Bayındır ödemiş. Emret komutanım.
Ödemişli. Her olay için bir sözün var senin, değil mi? Yok nazar boncuğuydu, yok falakaydı, yok Haydar'dı. Söyle bakalım, içinde bulunduğumuz durum içinde bir çözüm önerin var mı ya da bir fikrin?
Var komutanım.
Dinliyorum.
Çiğdem Teğmen ağlıyor komutanım. Kimsenin tadı tuzu yok. Adamlarımız ölüm kalım mücadelesi veriyorlar. Yani kimse bize bir şey söylemese de biz bunu anlıyoruz komutanım. Yani insan şuranın havasını solusa zaten eşek olsa anlar neler döndüğünü komutanım.
Ne anladın peki?
En kötüsü adamlarımıza çöktüler herhalde komutanım. Yani bunda anlaşılmayacak ne var ki komutanım? Hani ama sana bir şey söyleyeyim mi komutanım? Bizim adamlarımızın ölüsü, onların dirisinin komutanım. Aslanın gölgesi çakala yeter komutanım. Onlar oradan çıkarlar komutanım. Onlar oradan Allah'ın izniyle çıkarlar komutanım. Ama olur da çıkamazlarsa, olur da onların kanı akıp şehit olurlarsa komutanım. Bak komutanım, omuzun yıldızdan geçilmiyor. Senin karşında hepimiz konuşurken tir tir titriyoruz komutanım. Ama olur da şehit verirsek sen o gömmezsen toprağın dibine. Türkiye Cumhuriyeti'nin helikopteridir, tankıdır, tüfeğidir, alayını toplayıp o şerefsizleri, o komutanım. Sen de kalıbının adamı değilsin komutanım o zaman. O zaman komutanım sana da yazıklar olsun, bana da yazıklar olsun, herkese yazıklar olsun komutanım. Ben daha ne söyleyeyim size komutanım?
Asıl ben sana ne diyeyim? Asıl ben ne diyeyim?
Oğlum Olgun ne yapacağım ben, kafayı yiyeceğim Olgun. Olgun gidelim, öğrenelim olayın aslı nedir Olgun, kafayı yiyeceğim Olgun ben ya.
Ne oldu?
Sen ne gülüyorsun dayı?
Çok iyi lan.
Dayı. Yarma gibi adamsın ha.
Yarma.
Güleceğine yardım etseydin ya şu çocuğa.
Babalar devam edin. Elleriniz dert görmesin. Hak etti o herifler. Vallahi bravo.
Adama bak ya. Çattık ha. Aga. Bu iş uzadı. Bitirelim.
Aynen kanka.
Gel gel.
Ulan sen senin var ya.
Abi kurban olayım bırakın abi. Ne olur bırakın abi. Bir daha yaparsam şerefsizim abi. Torbaya mı vuruyorsunuz abi? Biz size böyle mi yaptık ya?
Adamı böyle yalvartırlar lan işte. Ne gülüyorsun dayı? Sabahtan beri dikilip duruyorsun orada. Bir yardım etmedin, ayıp be.
Ya bırak kanka ya. Yaşlı başlı adam, uğraşma ya.
Yaşlı?
Ha yaşlı.
Devede de boy var ama. Yürek sıfırın altında kanka.
Aynen kanka. Dayı hop. Hı. Film bitti dayı. Hadi işine dayı, hadi hadi. Kanka ne yapalım? Artık arayalım polise.
Yok.
Ne yapacağız?
Bekle gör şimdi.
Komutanım, <clears throat> demek bunlar size yarma dediler. Bak bak ya. Bir de üstüne yaşlı dediler. Hayır bir de komutanım ben unuttum şey mi demişlerdi? Ne? Deve. Bir de deve dediler.
Vay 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 ya.
Siz ikiniz kahvaltıda yürek falan mı yediniz?
Ama şey komutanım.
Komutanım yani biz sizin komutan olduğunuzu bilseydik hiç böyle şeyler söyler miydik komutanım?
Hayır komutanım şimdi şöyle bir şey var. Koskoca bir komutana boylu poslu diye yarma demek, deve demek, yani ne bileyim olgun bir adam diye yaşlı demek. Yani şey çok ayıp.
Merak etme Üsteğmen'im. Ben onlara sahada yaşlıyı da göstereceğim. Deveyi de göstereceğim. Öteki neydi lan?
Yarma.
Heh. Yarmayı da göstereceğim. Sen biçer döver.
Demir döver komutanım.
He he, biçer döver, biçer döver iyi. Çorum Merkez Üçköy sen.
İlham yazar ama siz öyle diyorsanız öyle olsun komutanım.
Öyle diyorum. Zoruna mı gitti asker?
Emredersiniz komutanım.
Çorum Merkez Üçköy iyi, o da iyi. Neyse. Tamam çocuklar oturun rahat ya. Rahat. Asker! Operasyon için hazırlık yapın.
Emredersiniz komutanım.
Çabuk hadi.
Beyler.
Beyler.
Çiğdem'den ses var mı?
Henüz bir haber çıkmadı komutanım.
Ulan bir haber gelse de harekete geçsek ya. Rahat beyler.
Yatın ulan. İyi misin? Ya oğlum ne oldu sana? Kamyon çarpmış gibi olmuşsun. Bu kaç?
Susanza oğlum.
Sayılmayız parmak ile.
Tükenmeyiz kırmak ile.
Taşramızdan sormak ile. Kimse bilmez ahvalimiz. Erenler yolun gideriz. Çekilip Hakk'a gideriz. Gazaya ekber ederiz. İmam Ali'dir ulumuz.
Bak kızım, dinle onları.
Erenlerin çoktur yolu. Cümlesine dedikleri. Gören bizi sanır deli. Bu sudan yeğdir delimiz. Vatan uğruna can alıp can veren kahramanlar için. Atış serbest.
Galip.
Komutanım.
Ne işin var senin oğlum burada? Çiğdem'le operasyonda çıkmışsın.
Ben çıktım komutanım da
Dahası ne oğlum? Raporun yok mu senin?
raporum yani bugün bitti sayılır.
Bitti sayılır. Hepiniz manyaksınız oğlum. Aranızda bir tane akıllı adam yok ha. Bitti sayılırmış.
Komutanım ben sivilde yani tek başına ne yapılır bilmiyorum. Evde de duramıyorum. Burası bana iyi geliyor.
Tamam ama yine de dikkat et kendine, tamam mı evlat? Hadi iyi geceler.
Emredersiniz komutanım. Sağ olun komutanım.
Bayındır.
Emredin komutanım.
Taze çayın var mı?
Olmaz mı komutanım? Çay sizin içiniz olsun komutanım.
Senin enteresan adamsın Bayındır ya. Enteresan adamsın.
Estağfurullah komutanım. O sizin güzel bakışınız yani komutanım.
Eyvallah.
Komutanım ya.
Ha.
Kopuz Albay komutanım dedi de sizin böyle raporunuz varmış galiba ama siz yine de görevinizin başındaymışsınız komutanım.
Evet.
Allah komutanım benim raporum olsa ben yatarım. Ya biliyorsunuz da komutanım öyle böyle de değil ha. 3 gün 3 gece hiç uyanmadan yatarım yani komutanım. Ben burada çok yoruldum komutanım ya. Bildiğiniz eskidim vallahi billahi çok yoruldum komutanım ya.
Ya. Bayındır. Ya seni burada çok çalıştırıyorlar değil mi? Senin iş yükünü azaltmamız lazım.
Değil mi? Değil mi komutanım?
Değil mi? Değil mi? Evet, evet. Evet. Evet, hadi yürü.
Komutanım öyle böyle değil ya. Olgun aklı beş karış havada. Hiç ilgilenmiyor. Bir de yeni Yeter Astsubay geldi. Anamızı ağlattı komutanım öyle.
Size gerçekten eğitim böyle bayağı...
Eğitim ne demek? Anamdan emdiğim süt burnumdan geldi komutanım ya. Geçen var ya bildiğim böyle kapkara oldum. Her tarafım çamur oldu komutanım ya. Ağzımdan çakıl taşı çıktı ya komutanım. Daha ötesi yok ya. Vallahi billahi komutanım.
Aa Bayındır ya.
Doğan!
Emredin komutanım.
Helikopter gelmek üzeredir. Her şey hazır mı?
Hazır komutanım, eksiksiz.
Aferin, güzel.
Sağ olun komutanım.
Yeter Astsubay'ın baklavaları ha. Konuşacağız bunu seninle Bayındır. Konuşacağız.
Emredersiniz komutanım. Lan dilim kopaydı da konuşmayaydım. Ne gelirse başıma dilim yüzümden geliyor arkadaşlar. Dersiz başımıza dert aldık iyi mi?
Demek böyle oluyormuş komutanım ha. Yani beklemek. Alışkın değiliz ya tabii.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle.
Tabii siz şimdi seviniyorsunuzdur da Kürşat Teğmen de geliyor. Vay be.
Astsubayım. Bu ne demek oluyor şimdi?
Şey yani ben komutanım hani siz şimdi...
Komutanım geliyorlar komutanım.
Ha, geliyorlar komutanım. Geliyorlar. Onlara bir bakalım mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.